Popcorn'la oyun oynuyoruz. Babası aradı. Ona bir tanecik kardeş getirecekmiş. Bakalım Popcorn'un tepkisi ne olacak? Popcorn, anneciğim. Aa, kapı çaldı anneciğim, gel bakalım. Gel bir tanem, gel. Kim o?
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Bak.
Aa, sen ne kadar tatlısın ya.
Kapat.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar. Ee, şeye, popcorn'a bir tane beyaz kardeş getirdik. Şöyle bir üstümü çıkartayım hemen. Bir dakika. Ya gelirken biraz ağladı.
Aa, ama çok tatlı.
Gelirken biraz ağladı ama
Anneciğim, neden ağladın?
heyecanla alışacak.
Neden ağladın anneciğim? Ay sen ne kadar tatlısın ya.
Popcorn'a bak, popcorn.
Popcorn, gel anneciğim, bak kardeş gelmiş.
Bak.
Gel. Gel bakalım. Bak burada ne var?
Bak şimdi bak. Şöyle salona geçelim.
Tamam.
Gel, o gelecek. Salona geçelim.
Aa, hemencecik yanına geldi.
Gel gel.
Baksana. Gel anneciğim, gel.
Şöyle salona geçelim azıcık. Şöyle bir yukarı koyalım. Gel kızım. Gel kızım, neredesin?
Ay sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Anneciğim. Kızım niye ağladın sen? Niye ağladın?
Şöyle getirdim onu da kaçmasın.
Evet, Popcorn'un şimdi ilk tepkisini görelim. Anneciğim kim gelmiş? Kardeş gelmiş sana. İnceliyor baksana.
Kim bu? Eee yapıyor.
Sese bak ya.
Kim bu? Kim bu kızım? Kim bu? Kardeşi gelmiş.
Dokunabilir miyim?
Ver bana. Şöyle bu taraf. Bu taraf daha aydınlık.
Gel bakalım. Sen niye ağladın? Sen niye ağladın anneciğim? <gasps> Gel bakalım. Yeni evine hoş geldin.
Saldırma. Bu arada bir dakika bakayım. Bir dakika popcorn'u çekeyim. Arkadaşlar popcorn e, televizyonun oradaki köşeye gitti. Şimdi ilk bir iki gün belki de bir hafta alışma tabi.
Kıskanır mı acaba?
Alışma süresi olur.
Anneciğim bak kardeş gelmiş. Dur, dur anneciğim.
Aşk, aşkımı açma istersen de.
Öyle mi yapayım?
Açma azıcık şimdi şeyde.
Biraz kokusuna alışsa mı ki?
Tabi.
Gel bakalım.
Kokusuna gelmişken popcorn burada.
Anneciğim gel bak kim gelmiş.
Umursamıyor gibi yapıyor şimdi bak.
Ama sen çok küçüksün ya. Kızım.
Gelirken ağladı biraz.
Çok ağlamış. Gözlerinin önüne baksana. Oh kurban olurum sana.
Minik.
Bak kim var orada?
Minik. Minik.
Annem.
Arkadaşlar popcorn kıskandı galiba. Doğal olarak.
Bize çok bağlı ya. Gel bakalım kim gelmiş?
Ya popcorn'u biz e, bir hayvan gibi değil de çocuğumuz gibi seviyoruz.
Gel anneciğim.
Ama biz işteyken falan canı sıkılıyor.
Gel. Gel anneciğim.
Onun için ona bir kardeş alalım dedik.
Aa,
Bak şimdi kıskandı hatta.
kıskandı.
Gel kızım.
Nasıl yapsak ki ya? Ay gözleri doldu. Kıyamam sana ben.
Gitme gitme. Arkadaşlar popcorn kıskandı. Şimdi gözleri doldu. Kapıdan çıkmaya çalışıyor.
Gel anneciğim.
Kapıyı kapattım hatta. Gel. Gel kızım, kardeş ol.
Gel bir tanem.
Sana ne oldu?
O da ağlıyor.
Sana ne oldu?
Ay kurban olurum sana ben. Çok mu üzüldün? Hı? Çok mu üzüldün sen? Çıkarayım mı?
Ya biraz dursun şimdi. Kokusunu bir salsın. Şimdi güvenli olmaz.
Popcorn kaçıyor şu an.
Arkadaşlar e, minik beyaz, daha isim vermedik tabii ki ama kardeşlerinden ayrıldığı için birazcık üzüldü, ağladı.
Üzülme anneciğim. Ah kurban olurum sana ben.
Hatta arabada gelirken e, salmıştım ben onu bir ara ağlamasın diye.
Gel anneciğim bak ağlıyor. Ağlıyor anneciğim.
Sonra arabanın sepetine girdi orada. Sonra sustu biraz. Ama inşallah geçecek hepsi arkadaşlar. Şöyle çıkmaya çalışıyor.
Çok tatlı.
Sıkıl, sıkıldı biraz da.
Küçücük. Popcorn'dan küçük galiba.
Nasıl buldun?
Çok tatlı. Çok küçücük ya. <laughs> İki tane çocuğumuz oldu.
Yeşil göz babası gibi.
Ama çok ağlamış baksana. Ay yavrum. Ay dayanamayacağım daha fazla ya.
Ama azıcık daha dursun. Ne oldu kızım? Ne oldu?
Ay.
Salacağız ama azıcık daha dur.
Nasıl bir tepki verecek acaba Popcorn? Anneciğim gelsene.
Popcorn da burada arkadaşlar.
Gel.
Pusuda.
Şu an zarar verir mi acaba?
Bak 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 pusuda bak bak bak. Hareketlere bak.
Kızım gel bak.
Bak bak bak.
Gel.
Geliyor bak. Bak bak geliyor gel.
Şu an ne yapsak ki?
Biraz, biraz zor alışacaktır ama.
Çok. Çünkü popcorn bize çok bağlı. Şimdi onu kucağıma alırsam nasıl bir tepki verir merak ediyorum. Küstü şu an bize. Normalde kucağımızdan inmiyordu. Gelsene. Gel kızım. Bak. Gel, kardeş gelmiş sana.
Minik.
Bu da çok küçük, kıyamam.
Minik.
Anneciğim. Gel kızım. Yeni evine hoş geldin.
Ne oldu kızım? Gel.
Hoş geldin.
Ne oldu aşkım? Ne oldu? Kıskandın mı? Ama biz ikinizi de seveceğiz biliyor musun?
Ay gözleri dolmuş ya.
Popcorn evde böyle geziyor arkadaşlar. Tek başına özgürce. Ne oldu? Kim gelmiş evimize? Kardeş mi gelmiş? Bak. Bembeyaz, yumuşacık. Ha? Bembeyaz bak. Ay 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 ay. Cebek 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 cebek.
Biz seni de seviyoruz.
Cebek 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 cebek. Bak hareketler. Ya bilmem ya. Ama sen sevdirmiyorsun. Kardeşi severim ben dedim. <laughs> Şimdi oyuncu bak. Ayaklara bak sırtıyor. Ayaklara bak. Ama sen sevdirmiyorsun, ben bunu sevdim artık. Bak. Bak şunu şuna bak, şuna bak. Oyuncuya bak oyuncuya.
Anam çok tatlılar ya.
Oyuncuya bak oyuncuya. Gel.
Yavrularım.
Gel bak gel. Gel bak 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 bak.
Ay, çok ağlamış ya. Bu da oyuncu.